Merhaba, ben Pınar Gül, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir video anlatımı yapacağım. Bu video anlatımında dermapenin ve dermaroller'ı anlatacağım. Arasındaki farkı, hangisi daha iyi, hangisi daha kullanışlı, hangisi evde daha iyi performans sağlar, ne işe yarar, faydası ne, zararı var mı gibi soruların cevaplarını birlikte bulmuş olacağız. Bendeki dermapenin markası zaten Diconit Therapy diye böyle bir markası var. Ben böyle göstereyim. Ben bunu kullanıyorum. Ciltteki özellikle bende çil lekeleri var. Çil lekelerini yok etmek istiyorum. Şöyle söyleyeyim. Bir de benimkiler daha büyük büyük, iri iri. Onun için dermapen tedavisi yapıyorum. Bu aleti size tanıtacağım aynı zamanda. Güzel bir kutusu var. Kutusundan çıkardıktan sonra şöyle yakından göstereyim neler yazıyor. İşte NC, N2C serisinden böyle bir markamız. Bunu şöyle göstereyim. Kullanışlı mı? Evet, çok kullanışlı. Evde çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Peki dermapen tabii nedir? Önce onu öğretmek lazım. Bunu anlatmak lazım. Cilt üzerindeki tüm lekeleri, tahrişliği, işte kırışıklıkları, ince çizgileri, ağız etrafında oluşan sigara izlerini, bunları en aza indiriyor zaten böyle bir çalışma. Tabii bu ne zaman ilk kullanıldı? Şöyle söyleyeyim, Çin tarihine dayanıyor bunların geçmişi ama tabii dermapen olarak değil de mikro iğne uygulama sistemi olarak geçiyor. Çin prenseslerine uygularlarmış bunları. O zaman tabii çok da düşkünler. Aslında her zaman tarihte tüm kadınlar güzelliklerine önem vermişlerdir. İşte söylememe gerek yok. İşte süt banyoları, işte artık Kleopatra'yı söylemek istemedim ama ilk aklımıza zaten herhalde o geliyor. Çin prensesleri de aynı keza güzelliklerine dikkat eden prenseslerden bir tanesi. Peki bu ne işe yarıyor? Tam nereye etki ediyor? Şöyle söyleyeyim, bizim deri tabakamız 3 tabakadan oluşur. Epidermis, dermis ve hipodermis olarak. İlk cildimizi elimize götürdüğümüz zamanki ilk tabakanın adı zaten epidermistir. Bir alttaki katmanı ise dermis, en alttaki de hipodermistir. Epidermis kendi arasında ayrılır. Dermis kendi, hem hipodermisin herhangi bir katmanı yok zaten. Epidermisin 5 katmanı var. İşte stratum corneum, stratum lucidum, yani bazen dilim dönmüyor tam, bazalı falan, hani hep katmanları var. Dermapen uygulamasında, kısacası şöyle söyleyeyim, dermapen uygulamasında uygulama dermis tabakasına kadar iniyor. Yani ikinci katmanımıza kadar iniyor. Şöyle söyleyeyim, iğneleri var. İğne işte bendeki şu.
İğnelerin tanıtımı şöyle yapayım. Ben çıkarttım ama bu önemli olan dezenfektesi çok önemli. Yani çok temiz kullanmanız gerekiyor eğer evde kullanıyorsanız. İğneleri 12'li ve 36'lı olmak üzere iki çeşidi var. Ben şu an 12'lisini kullanıyorum. Ama 36'sına geçeceğim. Bunu kullanmadan önce cildinize bir krem kullanıyorsunuz. Hani acıyı en az hissedebileceğimiz tarzda kremlerden. Zaten eczanelerde hemen söylediğiniz zaman veriyor. Uygulama yapacağım dediğiniz zaman size veriyor o kremi. Şimdi bunu tabii nasıl yapalım? Aradaki farkı şöyle de anlatabilirim. Uygulama yaparken cihazınızı şöyle yapayım. Artık hani elimi kullanacağım çünkü zaten bunu artık kullanmayacağım size göstermek için. Şu şekilde bakın şöyle tutuyorum ve takıyorum. Taktıktan sonra kilit sistemi tak diye oturuyor zaten, sesini duymuşsunuzdur. Bunu takmadan önce bunu muhakkak dezenfekte edin. Uygulama yapacak olan cildinizi kesinlikle makyajdan arındırın, temizleyin ve genelde alkollü şeyler kullanın. Cildinizi temizlemek amaçlı eğer bu uygulamayı yapacaksanız. Ondan sonra da kreminizi uygulayın. Anestezi tarzı bir krem zaten dediğim gibi uyuşturuyor, hissetmiyorsunuz. Ben artık alıştığım için anestezi kremi daha kullanmıyorum. Yani herhangi bir krem kullanmıyorum. Direktman temizledikten sonra cildime uyguluyorum. Bunun şöyle söyleyeyim, numaraları var üzerinde. Zaten numaralarını da şuradan çevirerek, bakın şurada ikinci şeyden evrelerini çevirerek iğnenin cildinize ne kadar çok girebileceği, yani iğnelerin size dik bir vaziyette teninize derinliğini ayarlamış oluyorsunuz. Dik bir vaziyette cildinize uygularken dik bir vaziyette aşağı yukarı, çapraz, sağlı sollu her türlü işlemi, tabii yuvarlak yaparak değil, kesin yuvarlak yapmanızı uygun görmüyorum. Aşağı yukarı dediğim gibi çapraz, sağlı sollu böyle. Zaten şöyle söyleyeyim. Genelde benim kullandığım şekilde ben anlatacağım. Acı eşiğinize bağlı tabii. En önemlisi bu. Göz altlarınıza mümkün olduğunca en aşağısı, yani göz altlarınız en hassas deriye sahiptir. 0,25'i öneriyorum. Tabii benim acı eşiğim biraz yüksek olduğu zaman ben hani kendim öyle 0,5'te kullanıyorum. Sizler 0,25'te denemeye başlarsınız. Eğer gerçekten dayanabiliyorsanız 0,5'e getirirsiniz. Yanaklarınız dediğim gibi gene yanak ve çene kısımları, diğer bölgelerinizi acı eşiğinize göre 0,75'i çevirebilirsiniz. 1 yapabilirsiniz. Bundan sonrakilere biraz hani aşı eğer kullanmadıysanız krem 1,5 pek dayanamıyorsunuz. Yani ben 1,5'a çok fazla gelemiyorum ama çene ve alın bölgesinde ben 1'i kullanıyorum.
Bunun dışında nerelerde kullanabilirim? Hemen onu da söyleyeyim. Zararı var mı? Zararı hiçbir şekilde yok. Hiçbir leke, iz, buna benzer herhangi bir şey bırakmaz. O yönden çok rahat olun bu uygulamayı yaparken. En önemli dediğim gibi kesinlikle eğer yazın uygulayacaksanız bu işlemi kesinlikle güneş görmemeniz gerekiyor. Ve güneş görmemeniz derken yaptığınızın bir gün 24 saat kesinlikle güneş görmeyin. Eğer yaptırdınız, dışarıda yaptırdınız, dışarı çıkmanız gerekiyor. Güneş kremi kullanın üzerine ve şapka ya da koruyucu herhangi bir şeyle cildinizi koruyun. Çünkü artık iğneleme tekniğiyle cildiniz neye dönüşüyor? Hassaslaşıyor ve güneşi tam olarak emiyor. Bu yüzden mümkün olduğunca korumaya alın cildinizi. Bunu nerede kullanabilirsiniz? Kırışıklıklar için, buna benzer tüm şey. Genelde kırışıklıklar için kullanıyorlar. Ben leke tedavisi için de kullanıyorum. Tabii yaşımın verdiği deri sarkmalarından da kaynaklı kaslar tabii kayba uğruyor. Bunlar için de kullanıyorum bunu. Alın bölgesinde, kaş bölgesinde, kaz ayaklarınızda, gözaltı torbalarınızda, yanak bölgelerinizdeki aknelerin tedavilerinde, dediğim gibi eğer sigara içiyorsanız dudağınızda oluşan sigara çizgilerinde, çene bölgesi sarkıklıklarında ki ben de başladı, bunu kullanıyorum ve kesinlikle yüzüme kullandığımı, çeneme kullandığımı da yüzüme kullanmıyorum. İğne başlıklarını kesinlikle değiştiriyorum. Dezenfekte için, koruma için, sağlık için bu çok önemli. Bunu da söyleyeyim. Ellerinizde eğer, çünkü yaşlılık belirtileri her ne yaparsanız yapın cildinizi şey yapabilirsiniz. Bir insanın yaşlandığını genelde ellerinin üzerindeki derilerden çok anlarsınız. El tedavisinde dahi bunu kullanabiliyorsunuz. Hiçbir yan etkisi yok. Karnınızda, işte ayaklarınızda, bacaklarınızda, saç bölgelerinizde de kullanabiliyorsunuz ama ben saçım için dermaroller'ı tercih ediyorum. Ben onu da size anlatacağım. Ben bir rahatsızlık geçirdiğimde saçlarımda dökülme yaşandı. Özellikle ön kısımlarında dermaroller'ı kullandım. Gerçekten etkisi oldu mu? Evet, köklerde küçük küçük saçlarımın çıktığını fark ettim. Küçük tüyler şeklinde. Hani derler ya, kızımızda ya da oğlumuzda küçük küçük tüylenmeler olduğu zaman küçük tüyleri görürsünüz. Hemen işte işte sıkıldanıyor, şey yapıyor. Aynı keza saçta da aynı keza o şekilde geliyor. Tabii önce uygulamadan önce cildinizin neye ihtiyacı olduğunu bulmanız da çok önemli. Suya mı ihtiyacı var, A vitaminine ihtiyacı var, E vitaminine ihtiyacı var. Mesela somon. Ben genelde somon tedavi yöntemiyle somonu kullanıyorum. Oldukça çok etkili.
Bunun adaptörü de var. Hani bunu da göstereyim. Fişe takıyorum ve uygulamaya başlıyorum. Dermaroller'ı da anlatayım hemen. Sonra tekrardan dönerim buna. Dermaroller'ın da şöyle bir şey var. Bunda dikkat etmeniz gereken titanyumdan olması ve burada 540 iğneye sahip %100 saf titanyum dediğim gibi. Markası zaten üzerinde kutunun görüyorsunuz. Şöyle yapayım. Bunu da aynı keza hani istiyorsanız cildinizde de kullanabilirsiniz ama bunun dermapenden farkı şu: iğnelerin uzunlukları. Bunda iğnelerini, yani derinliğini ayarlayabilirsiniz ama bunda ayarlama şansınız yok. Genelde 0.5 ya da 0.25 gibi kullanabiliyorsunuz ama biri genelde bir klinik şeyinde veriyorlar size, kullandırtıyorlar. Ama bunda öyle bir sorun yaşamıyorsunuz. Benim size önerim gerçekten eğer saçınız için düşünüyorsanız, kafa deriniz için, saçlarınızın dökülmesi, yıpranması, kuruması, buna benzeyen sorunlarınız varsa cildinize, çünkü sağlık derinin içinde başlıyor. Hani kullandığınız şampuanlar, hani bunlar bir işe yarıyor mu? Uçları besliyormuş. Ya böyle bir şey yok. Önce derinin kökünü beslemeniz gerekiyor. Yani cildinizi beslemeniz gerekiyor. Bu aynı zamanda besinlerinizle de alakalı. Besinlerinize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Dermaroller'ımı da hemen şöyle göstereceğim. Ben bunu yeni aldım. Öbürünü bakın uçlarından şöyle küçük küçük iğneyle biraz daha yaklaştırayım hatta. İğne uçlarını fark ediyorsunuzdur. Bunun içerisinde tam 540 tane iğne var. Bakın kişiye özeldir. Asla bir başkası tarafından kullanılmayacak. Bakın bu çok önemli. Ben size buradan şeyleri okuyayım. Dermaroller cilt üzerindeki geçerken cilt yüzeyinde derin olmayan geçici mikro kanallar oluşturur. Evet, uygulamayı yaparken şöyle elime sürmek istemedim ama şöyle söyleyeyim, kendi derim gerçi. Aşağı, yukarı, sağa, sola tüm hareketlerinizi yaptığınız zaman derinizin içerisinde dediğim gibi mikro kanallar oluşturuyorsunuz ve uygulayacağınız ürünü derinin altına işlemesine yardımcı oluyorsunuz. Çok sağlıklı bir yöntem. Evinizde ama kesinlikle dediğim gibi ne kullanmanız lazım? Dezenfektanını çok iyi yapmanız gerekiyor. Kendinize özel olacak. Hiç kimseyle işte yakındır, şudur budur diye düşünmeyin. Kimseyle paylaşmayın ürününüzü. Sadece siz ve bunu eğer saçınıza kullanıyorsanız kesinlikle yüzünüze kullanmıyorsunuz. Yüzünüze kullanıyorsanız kafanıza kullanmıyorsunuz. Her bir bölgeniz için ayrı. Pahalı mı diyeceksiniz? Hayır değil. Ama dışarıda işte 20 liraya da var, 15 liraya da var. Siz iyi kalitede bir tane alın derim ben. Özellikle saf titanyum olmasına dikkat edin.
Zaten bunların iğne, dermarollerların iğne şeyi çaprazdır. Sabit esnemez iğnelerdir. Direktman deriye nüfuz ederler. Ben buradan diğerlerini okuyacaktım. Bunu dedik. Mikrokanallar oluşturur. Açılan mikrokanallar mikroskobik boyuttadır. Yani çok küçüktür anlamına geliyor bu. Cilt dokusuna zarar vermez. Kan dolaşımınızı hızlandırır. Ayrıca bunları kesinlikle eğer sizde portakal kabuğu yani selülit dediğimiz olay varsa kalça kısımlarınızda da kullanabilirsiniz. Gerçekten çok etkili. Benim herseyce.com diye sitemden de selülit için, cilt için ne uygun, cildimi nasıl tanırım gibi ifadelerle ilgili makalelerim var. Onları okuyabilirsiniz. Cilt tipinizi tanırsınız. Hangi vitaminleri cildinize uygun olduğunu öğrenebilirsiniz. Ben zaten sık sık videolarla da anlatmaya çalışacağım bunları. Devam edelim. Kolajen üretiminin 200-300 kat artmasını ve cildin yeniden yapılanmasını sağlar. Evet, cildin yapılanmasını, yenilenmesini gerçekten sağlayan aletler bunlar. Ameliyat düşünmüyorsanız kesinlikle bu aletleri ben kullanmanızı tavsiye ediyorum. Dediğim gibi ben bunu saçım için kullanıyorum. Saç yapım için, yani kafa yapımı için kullanıyorum. Kesinlikle eğer mesela boynuma kullandıysam onu yüzüme kullanmıyorum. Bunu da söyleyeyim. Ayrı ayrı iğneler tutuyorum. Çünkü evimde yaptığım için bu işlevi çok da paralar vermek istemiyorum dışarıda. Ben o yüzden evime zaten aldım bunu. Böylece ne yapıyorum? Hem maddi açıdan çok daha tasarruf ediyorum. Hem kendi bakımımı kendim yapmış oluyorum. Cildimi kendim tanıyorum. Hangisine eksik var daha rahat bilmiş oluyorum. Bunun dışında sormak istedikleriniz ne olabilir diye düşünüyorum. Faydaları nedir? Hemen zaten söyleyeyim. Yüz mimiklerinizden doğan ince çizgileri kısa sürede zaten yok edecektir. Yani yaşlanma etkilerini, işte kırışıklıklar, kaz ayakları gibi buna benzeyen şeyler. Akne ve sivilce izlerinizi yok edecektir. Ama kesinlikle uygulamayı yaparken yüzünüzde açık yara varsa, akne şu an çok aşırı derecede akne varsa o esnada uygulama yapmayın. Çünkü yaptığınız yerdeki uygulamadaki akneyi başka bir yere cildinize taşımış olursunuz. Bu da risklidir. Her cilt tipine uygundur. Hani benimki karma bana uyar mı, işte yağlı bana uyar mı? Her cilt tipi için uygun. Cilt kusurlarınızda hızlı iyileşme sürecini gerçekten size sağlar. Bunun dışında ne söyleyeyim? Cilt yüzeyinde özellikle kalça ve karın bölgelerinde oluşan çatlaklarınızın tedavisinde de bunu uygulanabilirsiniz. Özellikle ameliyat izlerindeki azalmaları sağlamak istiyorsanız ki bende var.
Hamile lekeleri, hamilelikte oluşan lekeler, böyle koyu kahve tarzındaki lekelerinizi, güneş lekelerinizi, yanık lekelerini etkili çözümler sunuyor. İşte onunla birlikte kullanacağınız serumlar da çok önemli. Serumlar için de size ayrıca bir video çekeceğim. Serumlar, hangi serum nereye kullanabilirsiniz? İşte somon nereye kullanabilirsiniz? Diğer şeyleri nereye kullanabilirsiniz? Hatta nereden temin edebilirsiniz? Yazarsanız cilt tipinizle alakalı sorularınızı yanıtlamaya çalışayım aynı zamanda. Bunları da olanak sağlarım. Çünkü şeyin altında, videolarınızın altında, videolarımın altında yorum yaptığınız zaman ben size bunlarla ilgili dönüş yaparım. Bunun dışında söyleyebileceğim, dediğim gibi zaten bilimlerini size gösterdim, söyledim. 0,25, 0,5, 0,75, 1, 1,5, 2, hani buna benzeyen şeyleri var. Cilde temas konusunda bu çok daha iyi. Bunun sadece işte aldığınız iğnelerin uzunluğuna bağlı olarak işlemi uygularsınız. İşte eğer 0,5 aldıysanız 0,5'lik, 0,25 aldıysanız 0,25, zaten birleri büyük olasılık hala vermiyorlar. Ama ben tabii temin edebiliyorum. Genelde klinikte yapıyorlar bunun birlik iğne uçlarını. Bunun dışında zaten işlem yaptığınız zaman bununla çok kısa süre, yani 100 tane vuruşu bir anda yapmış oluyor. Düşünsenize 100 tane mikro kanalı size açıyor. Çok güzel. Kullandığınız ürün de nedir? Cildinizin yemmesini sağlıyor, emmesini sağlıyor. Ama önemli olan cildinizi bunları uygulamadan önce cildinizin neye ihtiyacı olduğunu bulmak. Genelde suya ihtiyacı oluyor. Nem kaybı, çünkü belli bir yaştan sonra nem kaybı çok fazla oluyor. Nem kaybı için kullanacağınız serumlar var. İşte bu E vitamini de çok önemli. A vitamini de kullanabilirsiniz bunu uygularken. Dediğim gibi bunu nasıl uygulayacaksınız? Bir kez daha anlatıyorum. Cildi temizliyorsunuz. Makyajı, kırıntısı hiçbir şey kalmayacak. Cildinizi alkollü bir tonikle temizledikten sonra anestezi kreminizi kullanabilirsiniz. Ben kullanmıyorum. Ondan sonra acı eşiğinize göre aşağı yukarı yukarı aşağı çapraz şekilde vücudunuzun ihtiyacı olan mesela A vitamini kapsülü olur, E vitamini kapsülü olur. Cildinize kırın ve onu başlayın yedirmeye, parça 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 damla damla şeklinde koyduktan sonra bu şekilde hareket ettirerek tüm ürünü cildinize yedirin. Küçük kanallar şeklinde, o nedir? Dermis tabakasına zaten atacaktır. Cildi kesinlikle derinizle beslersiniz. İşte o zaman ya kullandığınız yaşlılık kremleri, işte yaşlılık karşıtı, işte kırışıklık karşıtı, şu karşıtı, bu karşıtı bir sürü krem var. Kremler tek başına işe yaramaz.
Eğer kreminizin gerçek anlamda size etkisini istiyorsanız kanallar açtığınız, yani beslediğiniz bir ciltte ancak o kremlerin bir tesiri var. Gerçek anlamda size faydası var. Bunun dışında size söyleyebileceğim küçük notlar almıştım. Ne olabilir diye bakıyorum ama herhalde zaten hepsini hemen hemen söyledim. Dediğim gibi yara, kesik ya da ameliyat izlerinde de varsa bunların tedavisinde de bunlar uygulanıyor, kullanılıyor. Evinizde kullanırken, ki ben evimde kullanıyorum, kesinlikle hijyeninize dikkat edin. Çünkü küçük mikro kanallar açtığınız için cildiniz çok hassaslaşıyor. Bir gün dışarı çıkmamaya çalışın, güneş kremi kullanmadan dışarıya çıkmayın, koruyun cildinizi. Ondan sonra günlerde güneş kremi sürerek dışarıya çıkabilirsiniz. Bunları ne zaman uygularsınız? Haftada bir kez uygulayabilirsiniz. Zaten özellikle ben şu an leke tedavisi yaptığım için 4 haftaya böldüm. Yani haftada bir kere kendi vücudumun eksiği, derimin eksiği olan vitaminleri ve iyileşme, somon dediğim gibi somon şeyini kendime yediriyorum. Bir gün uygulamasını da yaparken zaten çeker atarım. O yönden size çok daha rahat olur. Aklıma başka herhangi bir şey şu an videomda gelmiyor ama sizin sorularınız da olursa çekinmeden yorumun altına yazarsınız. Ben size oradan dönüş yaparım. Böylece soruların da cevaplarını vermiş olurum. Bunun için aklıma bir şey gelmiyor zaten. Dediğim gibi ücretsiz kanalıma abone olabilirsiniz. Bu şekilde çok daha rahat videolarımı takip etmiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar.